Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İşte o beklediğimiz an geldi. Balıkesir yoluna çıktık diyebiliriz. Ve e, bir benzin istasyonunda durduk şimdi. Daha yolun çok başındayız.
Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir lastik hava basınçlarımızı kontrol ettik. Ondan sonra soğuk bir şeyler içtik. Ee, Kardemir'e daha yeni geçtik.
Aynen.
Devam edeceğiz.
Daha yolun çok başındayız. Ee, inşallah güzel bir video çıkar diye düşünüyoruz bugün. Yolculuğumuz çok uzun. Ee, şimdilik hoşçakalın. Ayberk'in kolunu yolda böcek ısırdı arkadaşlar. Bolu'ya on beş kilometre var. Acıyor mu aşkım canım?
Yok hocam.
Heh. Aa, biraz şişmiş galiba değil mi?
Bir tık şişti de iğnesini çıkardık ya.
Kıyamışsın. Kıyamışsın sana ya.
Allah razı olsun.
Ya. Fenalaştıysan seni hastaneye götürelim.
Abart.
<laughs> Şaka yapıyorum bebeğim ya.
Evet.
Şimdi bir yerde durduk, bir şeyler yer miyiz yoksa sonra mı şey yaparız?
Bir şeyler yeriz herhalde.
Yeriz ya. O zaman yiyeceklerimi de görsünler. O kadar hazırlık yaptım ayol. Yolculuğumuzun kaçta kaçı bitti Ayberk'cim?
Altıda biri bitti hemen hemen ya.
Aynen. Çok çok bitmiş ya.
Bir altıda biri bitti.
<laughs>
Tabii canım, öyle bakacaksın.
Dur yaptıklarımı da göstereyim bari. Durduk şimdi, yiyeceğiz. Evet, yine çayımız, börek ve tuzlu kurabiye, bir de kek var. O zaman bize afiyet olsun mu?
Ne olsun?
Olsun.
Arkadaşlar her şeyi ben karşılıyorum ya. Böcek ısırması bende. Böceklerin ölüleri bende. Kuş pisliği bende. Ya kobay gibi oldum ön tarafta. Zeynep arka tarafa hiçbir şey geçmiyor tabii.
Öyle diyorsun Ayberk, benim kaskımın da üstünde bir sürü böcek izleri vardı. Ya ben sen konuşurken çekerken iyiydi. <laughs> Bir sürü böcek bende de var aşkım. Konuşamaz ki. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Şu anda İznik bölgesine kadar geldik. Ee, Bolu Dağı'ndan sonra hızımız normal seyrine döndü. seksen beş doksan bandında ilerlemeye devam ediyoruz. Bir Düzce bölgesinde altmış üçte gideceğimiz yerler vardı. Orada yavaş gitmek zorunda kaldık. Genel olarak yolculuğumuz iyi ilerliyor.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Hava o kadar güzel ki, o kadar güzel olmasına rağmen en soğuk yer yine Bolu Dağı'ydı.
Evet, gerçekten çok soğuktu.
Çok enteresan. Akşam olmasına rağmen şu an neredeyiz dedim? İznik, İznik taraflarındayız ya.
İznik.
Akşam oldu, üşürüz diye bekliyordum ama hiç üşümedim. Bir tek yine Bolu Dağı'nda üşüdüm.
Hı hı.
Ee, ondan sonra bir de e, Sakarya'da bir kısa video çekecektik ama unuttuk kahve içerken falan muhabbet ederken orası kaçtı.
Orası gitti. Evet.
Kaç e, kilometre yolumuz kaldı?
Yine iki yüz elli civarı vardır.
Aynen.
iki yüz iki yüz elli civarı vardır. Bakmadım ama o bir bantta vardır yani.
Aynen. Aynen. Peki sence e, hızımız falan nasıl gidiyor? Biraz yokuşlarda falan kaçta gittik, ne yaptık? Onları da biraz söyler.
Ya bir Bolu Dağı'nda yüklüydük. Ee, yaklaşık e, en düşük sürat elli dokuza kadar indi. Ee, sele altı dolu. Ee, çanta dolu. Önümüzdeki boşluk alan dolu. Şöyle yine küçük bir sırt çantam var sırtında.
Aynen.
Öyle ee, iki kişiyiz. elli dokuza kadar düştük o Bolu Dağı'nın orada.
Yokuş olduğu için.
Tabii tabii yokuş çok dikti. Onun dışında yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan o bantta devam ettik yani.
Şimdi burada da biraz kısa bir mola vereceğiz. Sonrasında tekrar yola revan olacağız. Çünkü daha fazla geç kalmadan eve varmak istiyoruz. Ee, o yüzden çok fazla böyle video çekemiyoruz. Ben yolları çekmeye çalışıyorum da, evet.
Çekemiyoruz bize. Karanlık oldu, karanlık.
Bir de karanlık oldu ama yine karanlıkta fena da çıkmıyor be.
Çıkmıyor mu?
<laughs> Tamam. Ee, evet arkadaşlar, son elli kilometremiz kaldı, vardık sayılır. Bu biraz kısa bir video olacak ama e, bayağı yorulduk ama yolculuk güzel geçti. Balıkesir'e vardık diyebiliriz. E, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kem küm. <laughs>